Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde artık ilk ünitenin, yani dokuzuncu sınıfa tekabül eden ilk ünitenin konu anlatımı, yani son konu anlatımıyla bitireceğiz. Nükleik asitleri işleyeceğiz, yani D N A ve R N A'yı işleyeceğiz. Bugün sizlere D N A ve R N A'yı anlatacağım kitabı yine öncelikle bir göstereyim arkadaşlar. Video ders anlatım kitabımız bu. Hem kitabın linkini videonun altına bırakacağım, hem de sizler için yine konu anlatımı P D F'ini videonun altına bırakacağım. Bu son ünite arkadaşlar, daha doğrusu son konu başlığı bittikten sonra ikinci üniteye, yani hücre ve madde geçişleri ünitesine başlayacağız. Ama benim size buradaki en büyük tavsiyem şudur. Lütfen ring sistemiyle sürekli olarak soru çözün. Yani mesela bugün D N A ve R N A'yı bitirdik. Ortalama bir soru bankanızın bu konusunun bu, bugünküyle birlikte bitmesi gerekiyor. Bunlar bittikten sonra arkadaşlar şunu yapın. İkinci soru bankanıza geçin. Çok değil, bakın çok fazla çözmenize gerek yok. Sadece unutmamak adına yapmanızı tavsiye ettiğim şey şudur ki, örnek veriyorum. Canlıların ortak özellikleri inorganik, karbonhidrat, yağ, protein, enzim, vitamin, hormon ve bugünküyle beraber A T P, nükleik asit ve D N A, R N A yani. Bunlarla beraber arkadaşlar bundan sonra iki günde bir örneğin ya da üç günde bir de olabilir. üç günde bir sadece beşer adet soru çözün. Bakın çok çözmenize gerek yok. Tekrar ediyorum. Her gün Pardon, üç günde bir beşer adet soru çözün. Bakın ne oluyor biliyor musunuz? Ortalama üç günde bir bunu yaptığınızda beş adet soru çözdüğünüzde sekiz konu başlığından sekiz çarpı beşten üç günde bir geçmiş konulardan kırk adet soru çözmüş oluyorsunuz. Bu da sizin için unutmamanızı engellemek için aslında çok önemli bir yöntem. Biz buna, daha doğrusu ben kendim buna ring sistemi diyorum. Tamamen unutmamaya yönelik. Ne olur? Yarın bu sekiz konu olur, yirmi konu başlığı ya da sallıyorum işte olur on beş konu başlığı. beş soru çözmezsin de sayıyı dörde düşürürsün. Biraz daha konu başlıkları artar, üçe düşürürsün. Burada önemli olan, yine defaatle söylüyorum, kitabın başından başlayıp e, kitabı bitirmek değil. Böylece e, ne yapmak arkadaşlar? Geçmiş konulardan da ring sistemiyle sürekli olarak soru çözmek. Dedikten sonra hemen neye geçiyoruz? Konu anlatımımıza geçiyoruz. Nükleik asitler. Bizim nükleik asitler diye nitelendirdiklerimiz kim? D N A ve R N A. Tabii ki de ilk önce kimi göreceğiz? D N A'yı göreceğiz arkadaşlar. Şu an tableti açmaya çalışıyorum ve açtım. Şimdi nükleik asitlerin genel olarak şöyle bir özelliklerinden biz bahsedecek olursak sevgili arkadaşlar, nükleik asitleri ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi D N A yani deoksiribonükleik asit. Bunlardan bir diğeri ise R N A yani ribonükleik asit olmak üzere iki çeşit bulunuyor. Hücre içerisinde protein sentezi, hücre bölünmesi gibi yaşamsal olayları düzenliyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz bu konunun başlığında size organik bileşikleri anlatırken yönetici olan iki molekülden bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi D N A, diğeri ise R N A. D N A, e, D N A replikasyonunun yönetimi. Onun dışındaki birçok şey arkadaşlar ki özellikle protein sentezinde bu ikisi de görevli. D N A direkt olarak görevli olmasa da şifre göndererek protein sentezine dolaylı olarak katılmaya, e, katılma işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Peki D N A ve R N A'nın, daha doğrusu nükleik asitlerin yapısında kim var? Karbon kesinlikle var. Hidrojen kesinlikle var, oksijen kesinlikle var, azot kesinlikle var ve bir de fosfat arkadaşlar. Kesinlikle bunun beş molekülün içerisinde ya daha doğrusu beş element kesinlikle D N A ve R N A'nın içerisinde bulunuyor. Nükleik asitlerin yapı birimine biz nükleotit diyoruz. Yani nükleotitler bir araya gelip D N A'yı ya da nükleotitler bir araya gelip R N A'yı oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Bir nükleotidin yapısında ne var? Azotlu organik baz var. beş karbonlu şeker var ve bir de inorganik fosfat grubu olmak üzere üç bölümde inceliyoruz. Peki kim bu azotlu organik bileşikler? Bu azotlu organik bileşikleri biz ikiye ayırıyoruz. Pürin bazları ve pirimidin bazları olmak üzere sevgili arkadaşlar. Pürin bazları iki tane halkadan meydana gelirken pirimidin bazları ise tek halkadan meydana geliyor. Yani şöyle düşünün sevgili arkadaşlar. Şu bakın iki tane halkadan meydana gelen bir adenin ya da guanin olarak kabul edebilirsiniz. Bu da arkadaşlar tek halkadan, iki halkadan meydana gelen yani pürin bazları adenin ve guanin organik bazları iken pirimidin yani tek halkalı olanlar ise arkadaşlar timin organik bazı, sitozin organik bazı ve bir de urasil organik bazı olmak üzere üç tane de bizim neyimiz var? Tek halkalı pirimidin bazlarımız bulunuyor. Geldim beş karbonlu şekere. İki çeşit beş karbonlu şeker var. Bu şekerlerden bir tanesinin adı riboz şekeridir. Bu şekerlerden bir diğerinin adı ise deoksiriboz şekeridir. Baş harflerinden kimin kimde bulunduğunu aslında rahatlıkla çıkartabileceğinizi düşünüyorum. Riboz şekeri sevgili arkadaşlar R N A'nın yapısında bulunurken deoksiriboz şekeri ise D N A'nın yapısında bulunan beş karbonlu e, ka-, e, şekerlerdir. Biz bunlara pentoz şekerleri adını veriyoruz arkadaşlar. Riboz şekeri ve deoksiriboz şekeri var. Bu arada riboz şekeri sadece R N A'nın yapısında bulunmuyor. Aynı zamanda A T P'yi işlemiştik zaten. A T P'nin de yapısında bulunuyor. Geldim inorganik fosfat grubuna. Fosfat grubu hem D N A'da hem de R N A'da ortak olarak bulunan bir grup olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Peki daha derinlemesine inecek olursak biz bunun D N A kimdir? Görevleri nelerdir? Ne yapar bu D N A? Anatomik özellikleri nelerdir? Biz bunlara bakalım. D N A dediğimiz yapı arkadaşlar canlıların genetik bilgisini taşır. Göz rengi olsun, saç tipi olsun, saç rengi olsun, bu tarz şeyler işte kan grubu olsun vesaire vesaire. D N A'da genetik bilgiler bulunuyor. D N A kendini eşleyebiliyor ve biz D N A'nın kendini eşleyebilmesine replikasyon adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. D N A çift iplikli ve Sarmal bir yapıya sahip. Bakın sol tarafta gördüğünüz kısım hem sarmal kısmını gösteriyor hem de e, çift iplikli olan yapısını gösteriyor ve bu iki iplik birbirlerine antiparalel uzunlukta olarak seyrediyor sevgili arkadaşlar. Polinükleotit yapılıdır ve D N A bir polimer maddedir. Yapı taşı nükleotitlerdir. Biraz önce de söyledim. Nükleotitler bir araya gelerek D N A'yı ya da nükleotitler bir araya gelerek R N A'nın oluşumunu sağlıyorlar. Prokaryot canlılarda sitoplazma içerisinde, ökaryotlarda ise çekirdek, mitokondri ve kloroplastta bulunuyor. Burası benim için çok önemli bir bilgi. Neden? Bakın şöyle şuraya sitoplazmayı yazdım. Daha sonra şuraya kloroplastı e, yazdım. Hemen e, mitokondriyi yazıyorum ki bu bilgiyi ben size sürekli olarak hatırlatacağım arkadaşlar ve bir de son olarak çekirdeği yazdım. Bir kere sitoplazma hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda var ama D N A sitoplazmada sadece prokaryotlarda bulunuyor. Ökaryotlarda ise kloroplastta, mitokondride ve çekirdekte bulunuyor. Bu da ökaryotlarda bulunduğu yer. Geldim. Sitoplazmada bulunan D N A bu gördüğünüz soldaki şekildeki gibi değil, aksine halkasal bir yapıda. Tabii yine çift iplikli ama halkasal yapıda. Kloroplastta ve mitokondride bulunan D N A da yine çift iplikli ama halkasal yapıda. Esas sarmal yapıda olan bulunan D N A ise arkadaşlar çekirdekte bulunan D N A olarak karşımıza çıkıyor. Ökaryot canlılarda protistalar olsun, bitkiler olsun, hayvanlar olsun, mantarlar olsun hiçbir ökaryot canlının sitoplazmasında kesinlikle D N A'yı bırakın D N A'nın kırıntısı dahi bulunamaz. Tekrar ediyorum. Hiçbir ökaryot canlıda D N A'nın sevgili arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle neyi bulunmayacak? E, sitoplazmasında bulunmayacak. D N A'nın organik bazlarına bakacak olursam adenin, guanin, e, timin ve sitozin olmak üzere dört çeşit organik bazı bulunuyor. D N A'da sevgili arkadaşlar adenin ve timin ikili hidrojen bağıyla birbirleriyle eşleşirken guanin ve sitozin ise arkadaşlar üçlü hidrojen bağıyla birbir, birbirleriyle eşleşme işlemini gerçekleştiriyorlar. Bir D N A'da guanin ve sitozin sayısı ne kadar fazlaysa orada hidrojen sayısı, tabii hidrojen bağı sayısı daha fazladır. Hidrojen bağı sayısı arttıkça da D N A'nın ısıya olan dayanıklılığı o kadar çok fazla olarak karşımıza çıkıyor. Zayıf hidrojen bağları oluşumu sırasında su açığa çıkmaz. Şimdi normalde biz atıyorum peptit bağı bağlanırken su çıktı. Glikozit bağı bağlanırken su çıktı. Ester bağı bağlanırken su çıktı. Doğru mu? Ama burada örnek veriyorum adenin ve timin arasında oluşan bu ikili hidrojen bağını oluştuğunda bu bağlar arasında arkadaşlar bir su çıkışı gerçekleşmiyor, unutmayalım.
Bir D N A'da guanin ve sitozin sayısının fazla olması D N A'nın ısıya dayanıklılığını bize gösteriyor. D N A sentezlenirken D N A polimeraz enzimi, D N A parçalanırken ya da hidroliz edilirken D N A az enzimi kullanılır. Aslında bunun artık yeni yazılımı arkadaşlar şöyle yazılıyor. D N A az şeklinde yazılacak. Devam ediyorum. Prokaryotlarda bulunan D N A halkasal ki az evvel bahsettim. Çekirdekte bulunan D N A sarmal yapılıdır ve akabinde mitokondride ve arkadaşlar kloroplastta bulunan D N A da yine halkasal yapıda olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir toparlayacak olursak mesela şuraya halka, e, sal yazalım. Şuraya sarmal D N A'nın bulunmasını yazalım. Bakın mitokondride bulunan halkasaldır. Kloroplastta bulunan halkasaldır ve prokaryotlarda sitoplazmada bulunan halkasaldır. Sarmal olarak bulunan D N A sadece çekirdekte bulunmaktadır arkadaşlar. D N A bölünme esnasında kendini eşler. Bu bence çok önemli bir bilgi ki sayısalcı arkadaşlar vardır diye umuyorum aramızda. Ben şunu açık ve net bir şekilde size belirtmeliyim ki D N A bölünme esnasında kendini eşler. Protein sentezi esnasında D N A kendisini eşleyemez. Karbonhidrat, yağ, fotosentez vesaire vesaire. Hangi sentez olursa olsun hiç fark etmiyor arkadaşım. D N A kendisini sadece, e, hücre bölüneceği zaman eşliyor. Onun dışında bir eşleme durumu söz konusu değil. Geldim R N A yani ribonükleik asit. D N A'dan aldığı genetik bilgilere uygun protein sentezini yapıyor. Bakın biraz önce ne demiştim ben? D N A protein sentezinde bulunur ama dolaylı olarak bulunur. Şifreyi gönderip çekilir kenara. Direkt olarak işin içerisinde görünmez hiçbir zaman. R N A sevgili arkadaşlar tek zincirlidir. Yapı taşları nükleotitlerdir. R N A'nın şekeri riboz, D N A'nınki deoksiribozdu. R N A riboz şekeri ve nükleotitlerin birleşmesiyle oluşur. R N A polimer yapılıdır ki D N A da yine polimer yapılı. R N A kendini eşleyemez, R N A kendini onaramaz. Bu işlemleri yapabilmesi için D N A'nın kontrolünde yapabilmesi gerekiyor. R N A'da timin bulunmaz, D N A'da da urasil bulunmaz arkadaşlar. R N A'nın kendisine ait özel bazı urasilken D N A'nın kendisine ait özel bazı timindir. R N A çeşitleri D N A tarafından sentezlenir ve R N A'da adenin urasil gibi ya da guanin sitozin gibi bir eşlenik bulunmaz. Yani D N A'da biz ne demiştik? Atıyorum işte, e, adeninle timin birleşiyor, guaninle sitozin birleşiyor. R N A'da böyle bir şey yok. Şu gördüğünüz ekranda yazan yazı aslında R N A ile D N A'nın ne kadar farklı olduğunu gösteren bir çizelge bence. Bakın R N A prokaryotlarda sitoplazmada da bulunuyor, ribozomda da bulunuyor. Ama ökaryotlara bakın.
Sitoplazmada var, ribozomda var, çekirdekte var, çekirdekçikte var, klor, mitokondride var, kloroplastta var. Bakın hatta buraya yazmamışız. Endoplazmik retikulumun üzerinde bile R N A bulunuyor sevgili arkadaşlar. O yüzden R N A'nın bulunduğu alanlar aslında D N A'ya göre daha geniş. Çünkü protein sentezi çok önemli ve çok elzem bir durum olduğu için hücre her an protein sentezi yapmaya hazırlıklı bir şekilde bekliyor sevgili arkadaşlar. Peki R N A'nın çeşitlerine bakalım nasılmış, nelermiş bunlar? R N A'nın üç tane çeşidi var sevgili arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi m R N A. Bunlardan bir diğeri T R N A ve bunlardan bir diğeri de R R N A olmak üzere üç çeşit. m R N A dediğimiz R N A arkadaşlar mesajcı R N A olarak karşımıza çıkıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Mesajcı R N A D N A'dan bir şifre alıyor. Tamam mı? m R N A diye şöyle yazayım ve m R N A aldığı şifreyi herhangi bir değişikliğe uğratmaksızın doğrudan kime götürüyor? Ribozom organeline götürüyor. Ribozom organelinde küçük alt birimine, şöyle K alt diye yazayım. Küçük alt birimine götürüyor. Protein sentezi için D N A'dan aldığı şifreyi ribozoma iletir. Tekrar tekrar kullanılabilir. Diyelim ki tekrar tekrar kullanılmak istemiyor. Sitoplazmada parçalanıyor. İhtiyaç halinde tekrardan üretilebiliyor. Hücrede bulunma oranı ise yüzde beştir bir m R N A'nın. Onun dışında ise arkadaşlar m R N A'da hidrojen e, bağı bulunmaz. Bağı yok diye yazayım şimdi şöyle şuraya. Bunu da ek bilgi olarak aklınızda bulunsun. Kime geldim? T R N A'ya geldim. Bakın protein sentezi için şifrelere uygun amino asitleri ribozoma taşır. Şimdi biraz önce, şimdi bu bulunan arkadaşlar amino asitler ne olacak? Ribozoma gönderilecek. Ribozoma gönderilecek derken ribozoma taşınacak. E kardeşim bunu ribozoma kim taşıyacak? Bunu ribozoma tabii ki de bu amino asitleri T R N A taşıyacak. T R N A şifrelere uygun amino asitleri ribozoma taşıyan R N A çeşididir. Kendi üzerine katlanarak üç boyutlu bir yapı oluşturur. Yani T R N A'nın arkadaşlar şöyle bir görseli var. Şu şekilde kendi üzerinde katlanıyor. Hidrojen bağı bulunur. Bakın m R N A'da hidrojen bağı yoktu. Belirtmiştik bunu. Ve bir hücrede bulunma oranı ortalama yüzde on beş kadarıyla T R N A bulunuyor. Geldim ribozomal R N A'ya. Ribozomal R N A'ya ben bakacak olursam ribozomun yapısına katılır. Bakın ne m R N A'da ne de T R N A'da biz böyle bir konuşma yapmadık. Ribozomun yapısına katılmasıyla alakalı. Ama R R N A ribozomun yapısına katılır. Zaten açılımı ribozomal R N A'dır. Peki nedir arkadaşlar? üç boyutlu yapı oluşturur ve hidrojen bağı bulunur. Aa çok iyi. Demek ki T R N A'da ve R R N A'da hidrojen bağı bulunurken M R N A'da hidrojen bağı bulunmuyormuş arkadaşlar. Ve bir hücrede bulunma oranı yüzde seksen oranında. Peki ribozomun yapılma, yapısına katılması dışında bu elemanın başka bir görevi yok mu? Var. Gelen amino asitler arasındaki peptit bağının kurulumuyla da yine kim ilgileniyor? R R N A ilgileniyor sevgili arkadaşlar. O hemen tanıtım videomuzda bahsettiğim o kısımlardan bir tanesi karşılaştırmalı yer. R N A'nın ve D N A'nın karşılaştırması arkadaşlar. Hatta akabinde D N A, R N A ve A T P ile de ilgili karşılaştırma ya da ortak özellikleriyle ilgili kısımlar bulunacak. Şimdi karşılaştırmalarına bakalım. bir. D N A'da adenin, timin, guanin ve sitozin organik bazları bulunurken R N A'da farklı olarak urasil, D N A'da ise farklı olarak timin bulunuyor. D N A'nın özel bazı timinken R N A'nın özel bazı urasildir sevgili arkadaşlar. D N A çift iplikli iken R N A tek ipliklidir. D N A'nın kendine has şekeri deoksiriboz şekeri iken R N A'nın kendine has şekeri riboz şekeridir sevgili arkadaşlar. D N A'da adeninle timin, guaninle sitozin eşitliği ya da eşlenmesi bulundu, bulunur. Ama R N A'da böyle bir adenin urasil ya da guanin sitozin gibi bir eşlenme bulunmaz. D N A kendisini eşleyebilir ama R N A kendisini eşleyemez. D N A kendisini onarabilir ama R N A kendisini onaramaz. D N A sevgili arkadaşlar protein sentezine dolaylı olarak katılırken R N A sevgili arkadaşlar protein sentezine direkt olarak katılır. Hem m R N A hem T R N A hem de R R N A. D N A, D N A polimeraz enzimi ile üretilirken R N A, R N A polimeraz enzimi ile üretiliyor sevgili arkadaşlar. D N A, D N A az enzimi ile hidroliz edilirken R N A, R N A az enzimi ile hidrolize uğratılıyor sevgili arkadaşlar. Devamında ise ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, mitokondri ve kloroplastta bulunurken D N A, R N A her yerde var neredeyse. Sitoplazma, çekirdek, çekirdekçik, mitokondri, kloroplast, ribozom, e, onun dışında işte her yerde bulunuyor sevgili arkadaşlar. Atıyorum endoplazmik retikulumun üzerinde ribozom var, otomatikman endoplazmik retikulumun üzerinde gibi de oluyor. Adenin timin e, bölü bir, guanin sitozin bölü bir. Burada öyle bir eşlik, eşlenik yok yani şeyde R N A'da. Yöneticidir ve emir verir D N A ve yıkılıp tekrar yapılma gibi bir durumu söz konusu değildir. Peki sevgili arkadaşlar, işin devamına bakacak olursak ortak özellikleri ne bunların? Bunların ortak özellikleri sevgili arkadaşlar karbon, hidrojen, oksijen ve fosfat bulundurmak ortak. Niye üste kaymış o?
Onun dışında şurayı anlattık. Adenin, guanin ve sitozin bulundurmak her ikisinde de ortak. beş karbonlu şeker, pentoz bulundurmak ortak. Bak ben bir şey söyleyeyim mi sana? Bak ben buraya yıldız atıyorum. beş karbonlu şeker bulundurmak ortak. Şekerlerin kendileri ortak değil. Birinde riboz, birinde deoksiriboz var ama beş karbonlu kısmı ortak. Protein sentezinde görev yapmak her ikisinde de ortak. İnorganik fosfat bulundurmak yine aynı şekilde ortak. Tüm canlılarda bulunmak ortak ve polinükleotit yapılı olmak yine her ikisi için de ortak olarak karşımıza çıkıyor. Ben biraz önce size, daha doğrusu biraz önce dediğim altıncı günün videosu A T P'yi anlatırken bir de bunların üçünün karşılaştırmasını yapacaktım. Bakın ester bağı her üçünde de bulunuyor. Ben size her üçünü de şöyle hızlıca bir çizmek istiyorum. Şurada organik baz var. Bu D N A olsun. Şurası organik baz olsun. Bu R N A olsun. Şurada organik baz olsun. Hatta organik baz değil, direkt sadece adenin var ee, şeyde, A T P'de. Sonra şurada beş karbonlu şeker deoksiriboz şekeri olsun. Sonra şurada fosfat olsun. Şurada yine beş karbonlu şeker e, riboz şekeri olsun. Şurada da fosfat olsun. Yine beş karbonlu şeker, riboz şekeri ve akabinde de üç tane, birinde şöyle alta yapalım, fosfat bulunsun. Hemen şurada arkadaşlar üçünün de şurada bulunan bağ glikozit bağı bulunuyor. Her üçünde de, üçünde de şurada bulunan bağ ester bağı. Ester bağı bulundurmak ortak. Glikozit bağı bulundurmak yine aynı şekilde ortak. beş karbonlu şeker bulundurmak ortak. Pentoz şekeri bulundurmak. Bak şekerler farklı. Birinde deoksiriboz, diğer ikisinde riboz şekeri. Yani R N A ile A T P'yi karşılaştırıyorsan riboz şekeri ortak. İnorganik fosfat bulundurmak ortak ama sayıları ortak değil. Çünkü D N A ve R N A'da birer adet, A T P'de üç adet bulunuyor arkadaşlar. Adenin organik bazını bulundurmak yine aynı şekilde ortak. D N A, R N A ve A T P'nin yapısında protein bulunmaz ve yine aynı şekilde üçünün yapısında da yağ bulunmaz. Yani biri size arkadaşlar D N A ile alakalı ya da birisi size R N A ile alakalı ya da birisi size A T P ile alakalı bir şey söylediğinde kesinlikle ilk aklınıza gelen bunların üçünde de protein yok. Yine aklınıza gelen bunların üçünde de yağ bulunmaz. Her ne kadar ester bağı bulundursalar da yağ bulunmaz. Peptit bağı zaten yok. Peki bunların yapısında karbonhidrat var mı? Kapı gibi var arkadaşlar. Riboz şekeri bir karbonhidrattır. Yine aynı şekilde deoksiriboz şekeri bir karbonhidrat olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi geldim soru çözümlerinin olduğu kısımlara. Nükleik asit çeşidini demiş. Yukarıda verilen nükleik asit çeşidi D N A'dır. Hangileri bulunur? Bu gördüğünüz üç e, yapının üçü de arkadaşlar bulunuyor. Fosfodiester bağı iki nükleotit, yani alt alta bulunan iki nükleotidin bağlandığı kısmı biz fosfodiester bağı diyoruz. Hidrojen bağı zaten var. Glikozit bağı, glikozidik bağ, yani glikozit bağı zaten yine bulunuyor.
üç organel verilmiş ve hangileri ortak olarak bulunur demiş. Şimdi D N A üçünde de ortak olarak bulunuyor. R N A yine üçünde de ortak olarak bulunuyor. A T P de yine her üçünde ortak olarak bulunuyor. Bakın üretimi deseydi ben ortak diyemezdim A T P için ama bulunma kısmı ortak. Çünkü A T P çekirdekte de işe yarıyor. E, kloroplast zaten kendi A T P'sini kendisi üretebiliyor. E, mitokondri zaten kendi A T P'sini ya da diğer, e, hücre bileşenlerinin A T P'sini üretmekle görevli. D N A'nın görevi değildir demiş. R N A sentezlemek görevidir. E, hücreyi kontrol etmek görevidir. Hücre bölünmesini yönetmek görevlidir. Protein sentezini yönetmek görevidir. Ama basit difüzyon yani bir madde geçişini yönetmek D N A'nın görevi tabii ki de değildir arkadaşlar. Geldim R N A'nın yapısıyla ilgili olan kısımlara. Bunlardan hangisi doğrudur demiş. Tek iplikli olması doğru, urasil bazına sahip olması doğru, hidrojen bağı bulunan çeşidi yoktur demiş. Ben buraya artı attım ama bu doğru değil arkadaşlar. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü sevgili arkadaşlar hem R R N A'da hidrojen bağı bulunabiliyor hem de T R N A'da hidrojen bağı bulunuyor. O yüzden cevabımız bir ve iki olacaktır. R N A'da bulunması beklenmez demiş. Prokaryot hücre sitoplazmasında var, ökaryot hücrelerde var, e, kloroplastın stromasında var, mitokondrinin matriksinde var ama lizozom sıvısının içerisinde R N A'nın ne işi var arkadaşlar? Aşağıda gördüğünüz molekül arkadaşlar üç tane fosfatı var, e, riboz şekeri var, e, bir de adenini varsa ben buna ne diyeceğim? Kardeşim bu A T P'dir diyeceğim. Hangileri doğrudur demiş A T P ile alakalı. Adenin bazına sahiptir. Zaten kapı gibi sorunun içinde cevabını vermişiz. Glikozit bağı var arkadaşlar, e, A T P'nin yapısında. Fosfat grubuna ki üç tane fosfatı var zaten sahiptir. Cevabımız E seçeneği olacaktır. A T P ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Enerjinin depo edildiği moleküldür. Doğru. Bakın A T P depo edilmez ama A T P o yüksek enerjili fosfat bağlarının içerisinde depo edilebilir. Yan yana gelerek polimerleşebilir, hidroliz edilebilir ki parçalanabilsin. Bunun yanına hadi soru işareti koyalım, bilmiyoruz diyelim. Dehidrasyon ile sentezlenir. Arkadaşlar A T P üretimine biz ne adını veriyoruz? Fosforilasyon diyoruz. Tamam mı? Fosforilasyon dediğimiz olay da oksijenli solunum ya da oksijensiz solunumla oluyor. Oksijenli solunum da oksijensiz solunum da bir katabolik tepkime, yani e, solunum tepkimesi olarak karşımıza çıktığından dehidrasyon ile üretilmez. sekizinci soruda D N A ve R N A'ya ait özellik değildir demiş. Adenin özelliktir, ester bağı bulundurmak özelliktir, mitokondride bulunmak özelliktir, hidrojen bağı kurabilmek özelliktir ama urasil bazına sahip olmak özellik değildir. Hangileri ortak değildir demiş. Bakın adenin deoksiribonükleotit, adenin deoksiribonükleotit D N A'ya aittir. Ee, Ortak değildir sormuş zaten. E, urasil ribonükleotit R N A'ya aittir. Sitozin e, deoksiribonükleotit D N A'ya aittir. Ben bunu neye göre e, karar verdim? Bakın deoksi ribonükleotit, yani bu D N A'nın nükleotidi olduğunu gösteriyor. Bakın ribonükleotit R N A'nın nükleotidi olduğunu gösteriyor. Deoksiribonükleotit demiş, yine D N A'nın nükleotidi olduğunu gösterdiği için cevabımız E seçeneği olacaktır. D N A ve R N A ve A T P'de ortak olarak bulunur. Tabii ki de adenin organik bazı her üçünde de ortak olarak bulunuyor. Şimdi bakalım bu kısma. Nükleik asitler içerdikleri şeker çeşidine göre isimlendirilir. Doğru. Deoksiribonükleik asit ya da e, ribonükleik asit diye. A T P'nin yapısında protein bulunmaz. Doğru. D N A, e, D N A iki R N A tek, tek iplikli yapıya sahiptir. Bu da yine doğru. R N A kendini eşleyerek kopyasını oluşturamaz. Bu yanlış. D N A ve R N A mitokondri, kloroplast gibi organellerde bulunabilir. Evet bulunabilir. Doğru. D N A ökaryotların sitoplazmasında bulunmaz. Doğru. D N A'nın kendine özgü bazı timindir. Doğru. Tüm canlılar fosforilasyon ve defosforilasyonu yapmak zorundadır. Doğru. A T P hücreler arası aktarılır demiş. Kesinlikle aktarılamaz. A T P hücre zarından egzositoz ile geçebilir. Hayır, egzositoz değil. Kim gelirse gelsin geçiş işlemi yoktur sevgili arkadaşlar. Böylece ne yapıyoruz? Ee, ilk ünitemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu ekran niye böyle oldu bilmiyorum. Bu seferlik yarım görün. Ee, böylece arkadaşlar ilk ünitemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci ünitemiz yani hücre kısmında tekrardan görüşmek üzere. Lütfen arkadaşlar soru çözümlerini unutmayın. Video ders kitabını unutmayın ya da ücretsiz P D F'i unutmayın. Ve ilk ünitenin sonunda ilk kez dile getireceğim herhalde, ilk kez diye hatırlıyorum ya da ikidir. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın, biyosentezle kalın. Dertleriniz değil netleriniz artsın arkadaşlar.